Yayınıma hoş geldiniz. Bakan Bilgin hız kesmiyor. E Y T ile ilgili açıklaması için önümüzdeki günlerde açıklamayı yapacağım deyince çalışmanın son demine geldiği anlaşıldı. E Y T sonunda emekli maaşına kavuşacak. Ama kamuoyuna artık son günlerde öyle formüller yansıdı ki E Y T ile ilgili size daha önceki evet yıllarda açıkladığım formüllerin bir benzeri. İki tane formül öne çıktı. Muhtemelen bu iki formülle E Y T emekli edilecek. Şimdi açıklıyorum. Öne çıkan, E Y T'yi emekli edecek e, bu çalışmada öne çıkan en güçlü formüllerden birisi şu. Kadınlarda yedi bin iki yüz gün primi olan yaşına bakılmaksızın emekli edilecek. Erkeklerde dokuz bin prim ve üstünde primi olan yaşa bakılmaksızın emekli edilecek. Bu tabii ki primi yüksek olmayanlar için üzücü bir şey. Ama bir de yaşını tamamlayıp, evet yaşını tamamlayıp primi eksiği olanlar. Prim eksiği olanlar da E P T formülü öne çıkıyor. Evet, E P T formülü emeklilikte prim tamamlama anlamında. Bunu inanın daha önceki yıllarda yaptığım yayınlarda bu formüllerin denenmesi gerektiğini, prime göre veya işte özellikle primi olmayanda da yaşa göre bir ortalamanın alınması gerektiğini söylemiştim. Beni o dönem izleyenler bilirler. Şükür ki o dönem kendi oluşturduğum formüllerin şimdi Çalışma Bakanlığı'nda da konuşulup kamuoyuna yansıması gerçekten haberlerden, evet genel haberlerden duyuyoruz. Bu ağırlıklı formülleri gerçekten şu anda tespitlerimde ne kadar haklı olduğumu ortaya koyuyor. Hatırlayın, bir maaşlardan kesinti yaparak emeklilik demiştik. Prim eksiği olanlara o kesintiyle karşılıklı tamamlama yapılacak. Bundan bahsetmiştim değil mi? Aynen. Emekliliği önceleme. Bundan da bahsetmiştim. Kademeli E Y T emekliliği. Bundan da bahsetmiştim. Ne demek bu kademeli? Belli aşamalar alıyorsunuz ve herkesi önceliyorsunuz. Yani mevcut durumdan daha erken zamanda herkes emekliliğine kavuşuyor. Aşama aşama. Kademeli emeklilik işte bu da. Yani bu formüller zaten zamanında E Y T ile paylaştığım formüller. Nasıl olması gerektiğini, bütçenin sarsılmadan bunların nasıl çözülebileceğini ayrıntılı anlatmıştım. Hem de ekonomi böyle değildi, döviz bu durumda değildi. Yani şartlar kat kat iyiyken yani. Şimdi bu durumda böyle çözüme adım atılırken bu zor şartlarda bu adımlar atılıyor da ekonomi çok daha iyiyken atılamaz mıydı? Tabii ki atılabilirdi. Ama zararın neresinden dönülürse kârdır arkadaşlar.
Emeklilikte yaşa takılanların artık haklarını aldıkları ve özellikle tekrar ağırlıklı formülleri söyleyelim. Bir, yaşa bakılmaksızın erkeklerde dokuz bin ve üstü, bayanlarda yedi bin iki yüz ve üstü E Y T, evet bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül sekizden önce giriş yaptıysa, sekizinden yani sekiz Eylül'den önce yaşa bakılmaksızın o prim sayılarını dolduranlar emekli edilecek. İkinci formülde primi eksiği olanlarda E P T formülü, evet bunda da maaşta kesintiyle Finlandiya modelinden bahsetmedik mi? Ettik. İşte değerli izleyenler, şu anda E Y T için Sayın Bakan'ın yeni açıklamasıyla artık E Y T yerinde duramıyor. E Y T heyecanlı, haksız da değil açıkçası. Birçoğu işsiz. Evet, güzel haberler geliyor. Ben de buradan size yayınlıyorum. İnşallah E Y T'nin çözümü çok yaklaştı. Bu mesele bir gün çözülecek demiştim. Evet, artık çözüm yolunda ve yetkililerden duyuluyor. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.